Saldırısı sonrası hayatını kaybeden genç akademisyen başkentte son yolculuğuna uğurlandı.
Milyonlar ölmek istemiyorum diyen Emine Bulut'un çığlığını
Gündür üniversite öğrencisi Pınar Gültekin'i arıyordu ve maalesef Pınar'ın dirisi değil.
Kaybolan üniversite öğrencisi Azra Gülendam Haytoğlu'ndan acı haber geldi.
Burada polis ve jandarma 5 gündür üniversite öğrencisi Pınar Gültekin'i arıyordu ve maalesef öğrencilerin üstüne kurşun yağdırdı.
Ulaşıldı.
Güzeller güzeli Helin'i katletti.
Sessizce gelip darbelerini peş peşe savurmaya başlıyor.
Öğrencisi Azra Gülendam Haytoğlu'ndan acı haber geldi. 5
Mersin'de bir kadın daha erkek terörüne kurban gitti. Seher Özkurt. Mersin'de bir kadın daha erkek terörüne kurban gitti. Seher Özkurt.
Akademisyen başkentte son yolculuğuna uğurlandı.
Türkiye şokta.
Sessizce gelip darbelerini peş peşe savurmaya başlıyor. Cinayeti işledikten saniyeler sonra olup
Kadın daha erkek şiddeti kurbanı oldu. Denizli.
Sonuçta bunlar da sahiplenmeye layık görülen insanlar.
Birçok kadınımız, Özge Canlar, Münevverler hayatını kaybetti. Ne uğruna? Bugün aramızda yoklar. Bunların birçoğunun çocuğu vardı. Çocuklarının gözlerinin önünde katledildi. Bir erkek tarafından katledildi. Ya eşi, ya kardeşi, ya babası. Yani birinci derece yakınları, sevgilisi tarafından katledildi. Tek amacımız <clears throat> Türkiye'de yaşayan kadınların geleceğe dair umutla bakabilmesi ve adil ve eşit bir yaşam hakkı istiyoruz. İşte onun için kadın cinayetlerine sadece dur demek yetmiyor. Dur demekle bu iş olmuyor. Kanunlarımızı daha ağırlaştırmamız gerekiyor.
Muğla'da polis ve jandarma 5
Türkiye'de bütüncül politikaların, toplumsal cinsiyet eşitliği için bütüncül politikaların uygulanması gerekiyor.